Burası tam bizlikmiş Mahir Usta ya.
He, gelmişken alışveriş yapalım.
Hem alışveriş yap, hem kuşa bak, hem çay iç. Oho.
İspir'in kafası bu.
Yani.
Bakın arkadaşlar.
Bana bana diyorlar ki elindeki kuşa göre mi tarif ediyorsun? Ben e, başkasında gördüğüm zaman takdir ederim ve doğrusu neyse onu söylerim. Şimdi piyasa öyle bir allak bullak oldu ki e, sırf prim yapmak için e, şu şunun torunu, şu şunun kızı, şu şunun oğlu demeye başladılar.
Babası, dayısı.
Halbuki alakası olmayan Mehmet Güneş iddialı ispir olsa niye getirmiyor falan diye.
Ya konuşanları boş ver, hep konuşur.
E, bizim camia biraz öyle. Aynı e, tabiri caizse karılar hamamı deriz biz.
<laughs>
Ağzı olan konuşur.
Seyircilerimizin göreceği en ilginç kümes bence.
Tamam, pekala.
Bugüne kadar göreceğiniz en ilginç kümes arkadaşlar.
Buradan bakalım.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Değerli Aksoy Filo Elvan Güvercinleri takipçileri, yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz bu adam ne yapıyor, ne yapıyor, nerede? Güvercin videosu ama nerede? Şimdi size çok ilginç bir kümesi göstereceğim. Gaziantep'ten arkadaşlar. Ve çok kaliteli, çok değerli bir ustamızın yanına geldim arkadaşlar. İnanmayacaksınız. Belki de şöyle bakın, bulunduğum ortam görüyorsunuz. Kümesin nerede olduğunu tahmin edemezsiniz arkadaşlar. Bu sevda işte böyle insana her şeyi yaptırıyor. Daha fazla sizleri bekletmeden arkadaşlar kümese doğru ilerleyelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyilik, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Burada arkadaşlar bakın manken gibi bir arkadaşımız var. Babası da çok iyi bir güvercin ustası.
Teşekkür ederim.
Baban nerede?
Babam burada alt katta, kümesin orada.
O zaman beni bir kümese götür. Sen, sen önden buyur.
Giyim reyonunda, buyurun bakalım. Olur, tamam, pekala.
Seyircilerimizin göreceği en ilginç kümes bence.
Tamam, pekala.
Bugüne kadar göreceğiniz en ilginç kümes arkadaşlar.
Buradan bakalım.
Bu arada seni bir tanıyalım ilk önce. Şöyle bir dur hele.
Ben Orçun Güneş. En küçük oğluyum Mehmet Güneş'in.
Evet. Yerimizi de tarif et. Sadece güvercin için değil.
Yerimiz sadece güvercin içinde değil, ayrıyeten e, Karataş merkezli üniversitenin bir üst tarafında. E, bay bayan çocuk spor giyim, spor ayakkabısı, spor malzemesi bir mağazamız var. on yıldır burada faaliyet gösteriyoruz. Bu kadar.
Gelenleri bekleriz.
Gelenleri bekleriz.
Aksoy filo elvan güvercinlerinden gelenlere yardımımız ne oluyor?
Mağazamız gerekli e, indirimleri müşterilerimize tabii ki de yapıyoruz. Yardımcı oluyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet. Arkadaşlar gelip benim ismimi söylerseniz arkadaşlar size indirim yapacak.
Evet.
Bak burada yayınlayacağım ha ses. Bakın arkadaşlar şimdi
Mehmet Bey burada.
kümesin olduğu yere geçiyoruz.
Mehmet Bey burada.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
İşte arkadaşlar bu ilginç kümesin sahibi duayeni Mehmet Güneş, İspir'in duayeni arkadaşlar.
Hoş geldin. Eyvallah.
Selamun aleyküm dedik ustam.
Aleykümselam.
Bismillahirrahmanirrahim. Mahir Usta, yerin rahat galiba.
Vallahi yerim ne yok.
Vallahi arkadaşlar içeriye girdim, öyle bir havadar, öyle bir e, güzel kümes ki birazdan hepsini tek tek sizlere tanıtacağız inşallah. Şöyle bir bakın. Yani görüp göreceğiniz en ilginç kümes bence. Ben şu ana kadar ziyaret ettiğim kümeslerin içinde en ilginç olan bir yer yanı. Mehmet Ustam, seni ben tanıyorum. Ee, yalnız seyircilerimiz belki tanımayan olan olabilir. Biraz kendinden bahsedersen seyircilerimize. Mehmet Güneş kimdir? Ne zaman başlamış bu işe? Bu güvercin sevdası nereden geldi? Bu ilginç kümesi kurmak aklına nereden geldi? Niye dükkanın içerisinde? Niye pasajın içerisinde? Niye damda değil?
Vallahi ben çekirdekten yetme merakım var aslında. Ee, yedi yaşından, sekiz yaşından beri kuşlara merakım var.
Evet.
Ee, işte hep yok daha önce zaten daha önce filolar uçururduk biz gençliğimizde.
Hep filo mu besliyoruz? Elvan mı? Daha önce... Aynen.
E, bir yirmi yirmi beş yıl bir ara verdim.
Hı.
E, baktım tekrar merak. Çünkü merak bitmez bunda.
Başladı. Bitmez. Buna bulaşan...
Araba sürerken bile ışıklara durduğun yerde havalarda gezer gözün.
Evet.
Öyle bir merak.
Kuşçu adamın aynen aynen kuşçu adamın gözü devamlı gökyüzünde olur.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Evet. Maşallah ustam, eline emeğine sağlık.
E, filo ırkında da e, ben öyle zoru seven e, bir adamım.
Bas, yani misal siyahdan siyah, sarıdan sarı, kırmızıdan kırmızı, gövden göv olmayacak. Özelliği çok olacak ki yaptığı işin zevkini alasın.
Evet.
Çıkarttığın zaman o seni tatmin etsin, doyursun o seni. on yavrudan bir tane deste başı çıkar, o bir yılın yorgunluğunu senden atar.
Anlıyorum. Hepsi zaten mümkün değil güzel çıkması.
Aynen öyle, aynen.
Çünkü fabrikadan ısmarlama bu değil bu kuşlar.
E, İspir de öyle bir ırk.
Evet.
İspir'e başladığım on yıldan fazla oldu. Bayağı e, emek verdik. Bayağı basamak attık, yükselttik bu ispirlerde. Uğraşıyoruz işte. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Amin ustam, sen de emeğin boşa çıkmaz inşallah. Allah herkesin gönlüne göre verir.
Amin.
Şöyle ufaktan ufaktan bizlere kuşlarını tanıtırsan memnun olurum.
Hemen
Nelerimiz var burada, nelerimiz yok. Hep ispir mi besliyoruz ustam?
Evet.
Yüzde doksan ispir galiba.
yüzde doksan. Şimdi bir ırka daha girdim. Artık bu e, buraya kadar yeter.
Seni tanıdığım kadarıyla sosyal medyadan benim bildiğim sadece ispir beslediğini biliyordum.
Aynen, aynen.
Ama değişik diğer ırklara da merak salmışsın. O da güzel. Bence onun da hakkını vereceğini düşünüyorum.
Artık ispir yeter dediler. Yani artık dağın tepesini görmüşsün, arkasını niye düşüneyim dediler.
Evet.
E buraya kadar bu bir de öbür ırka bir girelim dedik. Onu da inşallah birazdan şey yaparız.
Bakalım.
İspirimiz
Erkek mi bu, dişi mi?
bu erkek.
Şöyle biraz genç arkadaşlarımıza, bilmeyen arkadaşlara bahsedersek ispirin olması gereken özelliklerini.
Korona dediğimiz bir kuş. İspirin e, renk tonu çok önemli. Çil olduğu zaman damızlık oluyor.
Evet.
Siyah olduğu zaman damızlık oluyor. İspirde e, sırt renk bu şekil olmalı.
Pul pul, balığın sırtı gibi tabiri caizse.
As hem öyle hem de asfalt renk olmalı. Bir de kumaşın parlaklığı önemli.
Evet.
Yani ispirde renk önemli ama bir de sırtının kadifemsi güneşe çıktığı zaman yaldır yaldır edip şu şekil yaldır yaldır etmesi lazım.
Şöyle.
Yani ispirin kalitesi, kumaşın kalitesi daha doğrusu.
Evet.
Tabii. Kafa yapısı şöyle e, badem kafa diyoruz biz buna. En makbul kafa bu.
Son zamanlarda Bağdat'ı gibi olmaya başladı.
Göz
Bağdat'tan kırmaya başladılar.
işte, işte şimdi bu zaten Bağdat'tan gelme. on beş yirmi yıldan beri Bağdat'tan kırılıp gelme.
Evet.
Önemli olan Bağdat'laştırmamadan çıtayı yükseltmek.
Aynen.
Biz onu başardık çok şükür.
Yani burnunun büyümemesi lazım.
Bak şu misal üç yaşında bir kuş, üç üç buçuk yaşında bir kuş.
Çok büyümemiş burnu.
Yani işte, işte önemli olan bu. Önemli bu. Göz çehresi, genişliği, burnun badem, kafanın badem olması, şu alt kesme, şu üst kesmeler kuşta olmazsa olmaz.
Evet.
Bel kısa olacak. Bak elinde baktığın zaman şöyle kanat kuyruk yokmuş gibi iki parmak.
Evet.
Kanat Kuyruk kısa, beli kısa olacak.
Evet.
Boyun aralığı e, orantılı olacak bacakla.
Şöyle bırakalım tezgaha.
Şöyle bırakalım. Hı hı.
Allah'ım esirgesin. Bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar.
Bu, bu zaten şu anda bu yumurtaya yattı. Yani hayvan biraz çökmüş vaziyette.
Normal damızlıktır.
Aynen bu damızlığımız.
Daha arkasından mankenler gelecek.
Bu şu. Bu da onun, onun dişisi.
Evet, bunun sırtı çok güzelmiş.
Yani ispirde olması gereken bu renk. Yani beyazcılık olmayacak ispirde.
Ton çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar, bunun boğazı biraz zayıf ama erkeğin boğazı açık olduğu için damızlıkta bu çok önemli.
Bak.
Birinin eksisini diğerinin artısı e, yavruda tamamlayıp güzel yavru verirler. Damızlıkçı olan arkadaşlar bilir veya damızlık e, kümesine koymak isteyen genç arkadaşlarımız bilmeyenler, iki güzel kuştan her zaman iki güzel yavru gelmez. Değil mi Mehmet Ustam?
Aynen öyle.
Yanlışım varsa sen de düzelt, sen daha tecrübelisin.
Şimdi yavrularda çıktığı zaman bu renkler çok önemli. Kanat uçları, kuyruk uçları, şu omuz başlarındaki siyahlıklar ve geri kalanı gök olması. Kuşun ilerisi parlak olması demek.
Evet.
Bak kafa kesmeleri falan.
Harika.
Harika bir e, yavru. İddialı bir yavru olacak. Bak şimdiden şöyle pul pul gelmeye başlamış. Daha bunun iki atkını bir tane attı herhalde bu.
Maşallah, maşallah.
Şimdi bir de bırakalım kendisini.
Evet.
Bir manken seyredelim şöyle.
Allah esirgesin. Gerçekten de manken gibi duruyor. Arkadaşlar bazen kuşlar çok güzel oluyorlar ama kendini göstermezler. Yürüyemezler. Duruşları güzel olmaz ama bu harika.
Şimdi benim ismi, benim ispirlerde siyah çıkmaları çok nadir. Az siyah çıkar. Bu da onun yumurta teki. Bu da bu damızlığımız tabi.
Deminki yavrunun.
Ben siyahlara çok önem verdim.
Siyahlar.
Bak. İşte bu. Duruş, orantı, kanat, kuyruk, bel bu şekilde olması lazım kuşlar.
Evet.
Her türlü vasıf var. Daha bu atkını yok böyle. Bu daha kırk kırk beş santime gelir bu kuş.
Maşallah.
Evet.
Maşallah.
İddialı bir yavru. Bir kere sığmaz böyle. Daha yedişeri var. Bu dev olacak. Bu e, efsane kuş dedikleri direk vardı zamanında. Onun torunu oluyor.
Bir daha söyleyelim. Hangi kuşun torunu?
E, efsane dediğimiz, tabir ettiğimiz direk diye bir kuş vardı. Onun torunu bu kuş.
Evet.
E, dedesini aratmaz herhalde tahmin et, ediyorum. E,
Subhanallah. Maşallah.
Yani videoda kuşlar küçük görünüyor.
Yok küçük değil. Kuşlar belli.
Küçük değil mi?
Belli belli.
Abartı değiller bana genelde de.
Yok ben şu an canlı görüyorum. Ee, bunun fiziği yani gerçekten de çok nadir gördüğüm ispirlerde bu fiziği.
Bu da onun, bu da onun e, dediğim gibi işte siyah az çıkar bende genelde.
Bakın arkadaşlar daha bu cik cücük daha e, fekini atmamış, atkınını bitirmemiş.
Bu da onun yumurta yumurta teki, dişi, dişi teki.
Harika.
Şimdi e, dişilerde sırt daha çabuk atmaya başlar. Dişilerde erkeğe nazaran daha erken feke girmeye başlar.
Evet. Bu sadece ispirlerde mi böyle, diğer kuşlarda da mı öyle?
Vallahi genelde ispirlerde ben öyle biliyorum. Şimdi fazla e, bilmediğim için.
Bu bilgiyi de arkadaşlar kaydedin bakın. Genç arkadaşlarımız.
Bak ikisi yumurta teki bunun.
Yumurta teki olmasına rağmen evet.
Bak bir onun sırtına bak, bir onun sırtına bak.
Bakın şu sırtını hemen hemen neredeyse tamamlamak üzere.
Yarısından. Evet.
Diğeri ise daha yeni başlamış.
Aynen.
Bakın arkadaşlar erkek olan teki. Öğrenmenin yaşı yoktur arkadaşlar. Bilmeme ayıp değildir. Öğrenmeme ayıp derler.
Bunun sırtı da e, bu da yavrum benim. Son atkınında artık. Son atkınında. Renk tonu falan harika kuşun. Ay kalanmış zaten. Çok güzel bir kuş. İyi bir damızlık.
Maşallah. Evet. Göz, kafa, renk harika.
Aynen. Aynen.
Mahir Usta sen ne diyorsun ya? Hiç sesin çıkmıyor.
Mahir Usta.
Uyudu mu netti Mahir Usta?
<laughs> Bu da güzel bir kuş.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar gerçekten de İspirin tarifleri burada. Değil mi Mahir Usta?
Tabii.
Bu da güzel bir dişi. Kafkas dediğim kuşun yavrusu bu. Zaten kuş e, atasına yok şu şunun demeye gerek yok. Atasını andıracak zaten kuş. Şimdi piyasa öyle bir allak bullak oldu ki e, sırf prim yapmak için e, şu şunun torunu, şu şunun kızı, şu şunun oğlu demeye başladılar.
Halası, dayısı.
Halbuki alakası olmayan şeyler oluyor.
Ya evet bu kuş kuşçulukta gerçekten de birbirlerini kandırınca insanlar, yani ben buna karşıyım.
Kuş benzeyecek kardeşim. Tabii.
Bir de...
E bu da fiyatların zaten yüksek olduğundan e, yalanlar e, çoğalmaya başladı. Bizim camiada hele bayağı reklam olsun diye paylaşımlar.
Evet.
Ben şimdi sattığım kuşların on tane kuş satıyorsam bunun birini zor paylaşırım.
Evet.
Ben reklama ihtiyacım da yok. Reklam gibi şeyim de yok. Biz hobisindeyiz, merakındayız.
En sevmediğim şey e, her zaman videolarda da söylüyorum arkadaşlar. Bir arkadaşın eline güzel bir kuş damızlık geçerse veya bir festivalde derece alırsa sağdan soldan kuş toplayıp e, bu bunun yavrusuydu, bu bunun e, kardeşinin yavrusuydu diyen arkadaşlara gerçekten de ayıp. Buradan ayıplıyorum ben yani. Yapmayın arkadaşlar böyle şeyleri.
İspirin kafası bu.
Yani. Bakın arkadaşlar.
Bana, bana diyorlar ki elindeki kuşa göre mi tarif ediyorsun? Ben e, başkasında gördüğüm zaman takdir ederim ve doğrusu neyse onu söylerim.
Güzel olanı takdir etmek şanımdandır yani demek lazım.
Ha, aynı. İs, ispirdeki burun, göz, kafa yapısı bu.
Evet. Gerçekten de benim de hoşuma gitti.
Baktığın zaman badem kafa böyle.
Sadece bir kuyruğum uzun acaba bana mı öyle geldi yoksa?
Efendim?
Kuyruğum uzun onun.
Yok.
Videoda öyle görünüyor. Bakın arkadaşlar. Gözü çok güzel. Kafa harika. Dişi mi o erkek mi ya?
Erkek.
Ha, ötüyor. İşte bazen de kızdığından ötüyor.
Şimdi bir ilk ırka da
Yeni mi başladık? Heves mi ettik?
oğlum Orçun e, çok ısrar etti. Baba ile bir bunun yanına bir ırk daha katalım diye. Biz dedik o zaman suyu gözünden içmek lazım.
Evet. Orçun'a da maşallah manken gibi ya.
İyi bak.
Babasından mı geliyor ya? Nereden geliyor? Dayısı mı yakışıklı, emmisi mi yakışıklı?
Onu da şöyle güzel bir damar aldım. Ee, her tarafı nesil damarın.
Bunun ismi ne ustam? Bilmeyenler için.
Bu göl karanfilli.
Evet.
Kafa önemli zaten.
Çok güzel.
İ, i, iki, iki büyük üstadın damarına dayanıyor.
Havası şahane ha. Çok güzel.
İsim gerek yok, isme reklam.
Buradan da onlara selam gönderebiliriz.
Reklam etmeye gerek yok.
Sorun değil.
Ben zaten e, Cuma Çabuk diye bir ustamız var bizim, e, benim çok eski bir dostum.
Onu da, evet biz de ziyaret ettik.
O, onun damından yavruyken almıştım bunu.
Buradan selam olsun. Cuma ustama selam olsun.
Kafa önemli zaten.
Maşallah maşallah. Bunlar da yavru değil mi ustam?
Yavru bunlar daha, bunun beşeri var. Bak bu da ondan bir karın küçük. Bu da çok iddialı bir damızlık. İçeri sığmıyor. Suluktan çok çok yüksek bu kuş.
Maşallah maşallah. Bunlar arkadaşlar daha boyunlarını açarlar.
Atmaya başladılar yukarıdan zaten.
Ee, açık olurlar. Güneşi görseler daha da açık olurlar. Ya işte her fekte bunlar bir ton daha açabilir, değişebilirler. Bu karanfillilerde iki üç fekte değişebilir. Maşallah. Arkadaşlar buyurun size iki bin yirmi üç yılının İspir Festivali'ni erken yaşatalım. Buyurun. Kendimi festivalde hissettim. Ama geçen yıl sen yoktun o, e, ustam.
Ben hiçbirinde yokum.
iki bin yirmi iki festival Urfa'da yokturdun.
İzlemeye geldim, yok. İzle, izlemeye geliyorum, evet.
Ha, izlemeye geldin ama değil mi? Orada da ben çekim yapmıştım. Seni görmedim katılan, katılımcılar.
İzlemeye geliyorum. Eşler dostları görüyoruz o vesileyle.
Niye festivale katılmıyoruz ustam ya? Bu güzellikleri niye orada insanlarla paylaşmıyoruz?
Vallahi çok ısrar ediyor. Yani çok söylüyorlar da kısmet ya. Ee, inşallah.
Bu sene bekleriz.
Çünkü çok konuşuyorlarmış herhalde. Mehmet Güneş iddialı ispir olsa niye getirmiyor falan diye.
Ya konuşanları boş ver. Hep konuşur.
Bizim camia biraz öyle. Aynı ee, Tabiri caizse karılar hamamı deriz biz.
<laughs>
Ağzı olan konuşur.
Bence ben festivalde gördüğüm ispirleri,
Gende olmayan kuşlar, gende olmayan kuşlar çöp olur. Genlerde olan kuşlar da altın mücevher olur.
yani bunlar da yarışırlar. Ben eminim buna.
Mehmet abi sen, Mehmet abi sen daha benden iyi bilirsin de. Bir, yani bir e, mesela bir damızlıkçı insan festivale götürdüğü kuşu en azından kendi evinde olması lazım.
Bu da şu. Yani.
Kendi yetiştirmesi lazım. Ben buna e, şeyim. Ben gitmişim dışarıdan Ahmet'e ha, getirmiş or getirmiş oraya atmışım.
Parayla satın alıp ben de buna karşıyım arkadaşlar.
Ya şimdi e,
Ama o bence yanlış benim konumda.
şimdi yanlış şöyle, e, adam gitmiş en iyi kuşu almış, şampiyon olmuş, onun e, neslini üretmeye başlamış.
Ha.
Ona saygı duyarım ben.
Tamam, amenna. Evet, evet, amenna.
Yani o zaman kimse kuş satmasın misal. O zaman da kuş olmaz. Adam vakti yoktur, en iyisi gidip alıp atıyor, şampiyon oluyor misal.
Amenna.
Onun yavrularından e, şey yapıyor. Bak şu kuşumuz da çok güzel. Bunlar renk tonu çok önemli.
Bunun ismi ne ustam?
Bu da güzel bir dişimiz, bembeyaz.
Buna ne diyorlar?
Bu da göv nakışlı.
Evet. Ve aynen.
Artı eksi dediğimiz bu. Biri göv karanfilli, biri göv nakışlı olursa randımanı daha iyi olur diyorlar. Biz de bunu yavaş yavaş öğreniyoruz. Ben ustayım demiyorum çünkü yeni başlıyorum.
Eyvallah. Bildiğine bildim diyeceksin, bilmediğine bilmedim diyeceksin.
Tabii ben ben İspir'den çok ustalardan fikir alarak bu taraflara, bu, ya buralara geldim. Hiç kendi kendime ben şöyle biliyorum falan demedim.
Ama ki
Ondan eksiğim ne dedim, bundan eksiğim ne dedim. Eş dost geldi. Bana dostsan eksiğimi söyle ki ben onu tamamlayayım diye buralara getirdik İspir'e.
kim söylemiş de doğru söylemiş. Ben ee, de çok her zaman herkes beni bilirler. E, üreticiyimdir. Her ırktan üretirim ben. Nakışlıyla karanfilli her zaman daha güzel yavru verir. İki karanfilliyi birbirine vurduğun zaman sırt bembeyaz olur, macara döner.
Aynen öyle. Bu da güzel bir e, kafa biraz zayıf ama renk çok güzel. Güzel bir dişi. Renk.
Payamları var bunun.
E, dişilerde yüzde ellisinde yüzde altmışında payam oluyormuş.
Eski kuşlarda hepsinde payam olur ustam.
Bunun rengi güzel. Rengi evet. Rengi güzel. Kafa biraz zayıf ama güzel bir damızlık olacak inşallah. Deneriz, bakarız. Randıman olursa.
Eski filo kuşlarında aynı.
Kedi bacaklı diyorlar bunlara. Güzel bir damızlık.
Ben her zaman söylüyorum yeri geldikçe arkadaşlar, eski karanfilli nakışların hepsinde payam olur. Sonradan değiştirdiler. Yapacak bir şey yoktur. Şu an e, ilgi alaka o yönde. Herkes o yönde üretmeye çalışıyor. Ama kuşun orijinalinde payam olur. Havada uçtuğu zaman kelebek gibi görünür bunlar.
Bir ırka girdiğin zaman e, on tane alacağına iki tane alacaksın.
Nokta atışı yapacaksın ki randıman alasın. Ha, bu da bütçe meselesi tabii.
Tabii tabii.
Ha, adam e, durumu iyi, yetişkin kuş alıyor, güzel damızlık. Ama durumu biraz zayıf olduğu zaman yavrudan alıyor. Daha uygun oluyor misal.
Biz yumurta almaya başladık ustam ya.
Eh, İstiler zaten.
Tasta da alamayız. Gücümüz yetmiyor. Bize bir, bir iki tane şu ispirlerin yumurtasından satarsan alırız vallahi.
Yumurta isteyen de oluyor bazen işte böyle.
Vallahi biz anca Mahir Usta değil mi? Ha?
Tastan aldık artık abi.
Biz gariban adamız arkadaşlar. Şeylere gücümüz yetmiyor böyle yetişmiş kuşlara. Tasta da alamayız artık. Her geçen yıl maşallah piyasa daha yükseliyor. Anca artık yumurta alabilirik.
Evet. Ya bu çok güzel bir merak. Ee, insan, insana, insana dünyaları unutturuyor.
Gerçekten de.
Yani bir derdin, bir sıkıntın var da bundan avunuyorsun. Bir şey düşünmüyorsun. Yani en azından ayrı bir dünyaya götürüyor seni. Güzel bir merak. Zararsız, bir de güzel insanlarla muhabbetin olduğu zaman bu e, hobinin tadına doyum olmaz.
Yani zaten şu merak olmasa, sevgi olmasa, şu görüyorsunuz arkadaşlar nereden geldim?
Evet.
Kümesi arkadaşımız, ustamız nereye kurmuş? Yani bu sevgi olmasa hayatta olmaz. Bunu parayla, pulla hiç kimse yaptıramaz.
İspir reyonu diyorlar diyorlar ondan sonra.
<laughs> Aynen.
<laughs> İspir spor diyorlar.
Gerçekten de. Vallahi hakikaten maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, şu an Mehmet Güneş'in
Şunu çıkarayım ben.
İspir cennetindeyiz. İşte bu hobi de böyle arkadaşlar. Yer, zaman tanımıyor. Engel tanımıyor. Her yerde kendine kuş beslemek isteyen imkan yaratıp kuşu besliyor arkadaşlar. Bir maşallah eksik etmeyin. Maşallah diyen daha güzeline sahip olsun.
Bu ne biliyor musun ya Usta?
Maşallah demeyen elindekinden olsun. Efendim Hayırlı Usta, sen dinleyeyim.
Bu bir sevgi ya. Bu bir aşk.
Değil mi? Tuhaf bir olay gerçekten de, değil mi?
Gerçekten diyorum ha. Yani şu Mehmet abinin yaptığı gerçekten yani bilmiyorum da e, bu kadar şeyin arasında dükkanda yer ayırıp da emek vermesi, içerinin temizliği, bakımı çok güzel.
Evet arkadaşlar, inanın hiçbir koku yoktur. Yani yanın evde salonda oturmuş gibi. Gerçekten de eline emeğine sağlık ustamızın. Şu arkadaşlar olay işte bakın.
Bu merak.
Her kümesinize
Bence bu merak.
Artı eksi, artı eksi ikisi karşılıklı tabii.
kümesinize koyun. Aynen. Kümesinize elinizden geldiği kadar siz de temiz tutun, havası güzel olsun, kuşlar sağlıklı olur.
Her gittiğimiz kümeste daha güzellerini görüyoruz arkadaşlar. Güzel bitmiyor. Yani filonun, elvanın, fark etmez postanın güzeli bitmiyor. O yüzden bu işin sonu yok arkadaşlar. Kuyumculuk gibi bir şey. Maşallah maşallah. Burası tam bizlikmiş Mahir Usta ya.
He, gelmişken alışveriş yapalım.
Hem alışveriş yap, hem kuşa bak, hem çay iç. Oho, tam bizlikmiş burası.
Aynen abi.
Vallahi.
Hele buraya gel buraya Mehmet abi ne iş?
Evet arkadaşlar. Her şeyin bir sonu olduğu gibi bu videonun da bir sonu olacak maalesef. Gönül ister ki sizlere daha çok uzun videolar yapayım.
Ekrem Saçar Reyhan.
Ama her şeyi de tadında bırakmak lazım.
Bırak kuş istiyor beni. Yok.
Yine bir sizlere festival ayarında video arkadaşlar. Çaylarınızı demleyin.
Alo. Alo.
Artık karpuz mu kesersiniz? Yoksa kavun mu kesersiniz? Ne yaparsınız? Değil mi Mehmet Ustam? Seyredin. Videoyu seyredin.
Biz kimi çekersiniz diye.
Yok, onu söylemeyek. Onu söylemeyek. Kavun karpuz iyi. Çayı pişirsinler, videoyu seyretsinler.
Bir demlik çayı hak ederler.
Hak ederler.
Bir paket sigara, bir çay.
Ustam eline emeğine sağlık. Hem seyirciler adına hem de şahsım adına teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizleri ağırladın.
Şeref, şeref verdiniz.
Kümesinin kapısını açtın.
Şeref verdiniz kardeşim.
Ee, Allah bin kere razı olsun. Allah gönlüne göre versin. İnşallah daha güzel yerlerde seni görmek isteriz. Festivalde de görmek isteriz. Orada da inşallah kuşlarını videosunu yaparız. Ee, son kez seyircilerimize söylemek istediğim birkaç cümle varsa alalım. Ee, biz de yolumuza devam edelim.
Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Allah herkesin kalbine göre versin. Güzel bir çatı altında e, hobimizi devamlı ileriye taşımaya çalışalım.
Evet.
Güzel dostluklar edinelim. Bunlar bir güzel bir hobi.
İnsana her şeyi unutturur, muhabbeti güzel olur.
Dostlukları güzel olsun ya.
Dostlukları güzel olur, arkadaşlıkları güzel olur.
Evet, do- inanın şu güvercin e, dostluğu dünyanın her yerinde var.
Aynen, aynen.
Gerçekten de hangi ülkeye gitsem ben, hangi şehre gitsem hep bir evim var diyorum.
Aynen.
Herkes bana diyorlar ya sen ne kadar zengin adamsın. Ben diyorum evet, her yerde dostlarım var.
Ne güzel.
Ee, ben de onları beklerim. Ne zaman yolu düşen olursa her zaman ben de herkesi beklerim arkadaşlar. Bu dostluk bakidir. Ee, ticareti önemli değil arkadaşlar. Biz sevgisindeyiz bunun. Ticareti çok öne çıkartmayalım. Hobimizi dediğimi ustamızın da dediği gibi ileriye taşıyalım.
İnşallah. Ayağınıza sağlık sizin de.
Evet. Allah razı olsun.
Her zaman beklerim.
Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağ olun.